Merhaba günün içinden kanalına hoş geldiniz. 18 Kasım 2022 Cuma günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Birinci doz uygulama 57 milyon 940 İkinci doz uygulama 53 milyon 176 Üçüncü doz uygulama 28 milyon 220 bin 791. Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın. İlk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, Sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye Covid-19 tablosu 17-30 2022. Vaka sayısı 22887. Vefat sayısı 64. İyileşen hasta sayısı 23101. Toplamında vaka sayısı 16.976.729 toplamında vefat sayısı 101.327.